Teşekkür ederim.
Beş.
Siz de buyurun. Şimdi hızlıca yemeğin tadına bakmadan bir porsiyonları konuşalım, görünümünü konuşalım. Sonra soğutmadan tadına bakalım. Emine Hanım, porsiyon ve görünüm nasıl sizce? Sunumu beğendiniz mi?
Dolması belki daha küçük ve iki tane olsa daha şık dururdu.
Görünüm olarak diyorsunuz.
Böyle.
Porsiyon olarak nasıldı?
Porsiyon olarak yeterli ama hani küçük iki tane olsa görüntü olarak gözümüze hoş gelirdi. Çünkü zaten bitiremeyiz muhtemelen.
Küçük derken yani kuru dolma sonuçta bunu çizgi halinde alıyoruz yani. Ben küçültemem ki.
Küçükleri de var. Seçebilirsiniz yani alırken.
Peki değişen ne olurdu sizin için? Görünüm açısından mı sadece?
Görüntü daha şık dururdu.
Peki dolma ile böreğin yan yana uyumu nasıl görünüm olarak?
Hayır hayır hiç. Yani yoğurdu dolma için eklemiş olsa zaten çünkü peynirli yoğurtla birlikte olmaz. Yani karışık.
Ama dolma için evet ekledim.
Hı hı.
Yoğurt.
Börekle uyumsuz bulmuş dolmayı.
Yani
Porsiyon olarak iyi diyorsunuz. Peki Emin Bey, siz nasıl buldunuz porsiyonları, görünümü?
Ben de porsiyon olarak bayağı doyurucu gözüküyor şu anda Kadir Bey ama uyum olmamış. Ben de katılıyorum Emine Hanım'a. Uyum olmamış. Yani börekle dolma, yoğurt.
Sebebi nedir uyumsuzluğunun?
Bayağı bir uyumsuz. Şimdi börekle yoğurt yeniyor mu bilmiyorum. Böyle bir şey var mı? Yenmiyor herhalde ben bildiğim kadarıyla.
Yani içindekine bağlıdır herhalde, öyle mi?
Şeyle olabilir. Hani ayran.
Böreğin neli olduğuna mı bağlı yoğurtta yenip yenmeyeceği?
Mesela hani dolmayla yoğurt
Böreğin içinde ne var?
hani kıymalı olsa
peynir.
Peynir var.
yanına ama dolma olmadan.
Burada yoğurt.
Hani dolmayla yoğurt yenilir, sonra da böreği yiyebilirsiniz yani.
Dolmayla yoğurt uyuyor, doğru.
Evet.
Bence ben dedim ya hep tek ara sıcak taraftarıyım diye. Sadece dolmayla yoğurdu getirseydi benim için uyumluydu.
Yani şimdi fazla yaptık diye suçlu muyuz?
Fazla yaptın diye suçlu değil. Dün de aynısını söyledim zaten ben. Ya uyumlu değil şu şekilde. Ama lezzetine bakacağız.
Anladım. Börekle dolmayı uyumlu bulmadınız.
Börekle dolma uyumlu değil, yoğurt.
Ama normalde yani ara sıcaklar böyle hep. Yani bilmiyorum.
Benim bildiğim ara sıcak tek kalem gelir böyle, hatta güzel bir börek gelse o ara sıcak.
Börek.
Kıymalı olabilir işte.
Börek işte.
Ama sende iki tane var, üç tane var hatta. Yoğurtla beraber.
Yok, yoğurt menüde değil. Onu sadece...
Yoğurtla beraber.
Ha, yoğurdu da sayıyorsunuz.
Yoğurda sayıyoruz. Yoğurdu şimdi
İyi de yoğurt bir işlem görmemiş ki ona.
Hayır, onu eşlik etsin diye koymuş.
Eşlik etsin diye. İşlem görmedi
tamam
Evet, eşlik et.
ki yoğurdu bir şey yapmadı.
haklısın. Yoğurt dolmayla börekle bence kuru dolma yapıyorsa böreği elemeliydi.
Sizce hangisi elenmeliydi? Peki Ceylan Hanım, görünüm nasıl, hızlıca sorayım.
Görünüm güzel ama bu doyurucu bir tabak yani ara sıcak için. Sadece ağır yani Ramazan'dayız.
Ağır mı?
Börek olmasa ikisi başlı başına zaten yeterli bir ara sıcaktı.
Peki.
Börek olmamış yani.
Peki. Hanife Hanım, görünüm nasıl sizce, sunum?
Ve
Sunum güzel de uyumlu değil.
Uyumlu değil peki. Herkes aynı fikirde o zaman. Afiyet olsun. Buyurun bir de tadlarına bakalım. Tek tek yorumlarınızı alacağım. Ellerine sağlık Leyli ablacığım.
Evet, Hanife abladan başlayabiliriz yoruma. Buyur Hanife ablacığım. Az önce de iki arada bir de peynir soruyor. Lor mu kullandınız?
Evet.
Buyur Hanife ablacığım, yap yorumunu.
Peynir tadı gelmediği için ağzıma.
Doğrudur. Nasıl buldun? Buyur.
Dolmanın içi pişmemiş. Dışı da sert.
Aa,
Biraz daha yüksek alayım Hanife abla sesini.
<clears throat> Dolmanın içi pişmemiş. Kıtır kıtır. Patlıcan da pişmemiş. Tam kıvamında olmamış patlıcan.
Sert mi
Allah'ım
Daha sert,
kalmış?
ya Rabbim.
biraz sert.
Şu dolma neresi pişmemiş bak. Hanife Hanım yani anlamanız lazım yani.
Börek de taş gibi beğenmedim yani.
Börek taş gibi.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
<laughs> Allah'ım.
Evet Leyla abla, böreğin adı bu normalde çıtır börek.
Yağ olmasa kabarmaz bak.
Taş börek ama olmuş ama.
Bakın yağ olmasa böyle kabarmaz.
Hanife Hanım'a göster.
Bakın yani yağ olmasa kabarmaz.
Tabii yufka kabarır içine şey koyuna yağsız, hem yağsız hem beyaz peynir olması lazımdı.
Yok yok. Bir şey diyemem. O sizin
Lor.
hayır, lor peyniri. Benim yaptıklarım yani gördüğüm şey.
Yani şu anda dolma pişmemiş. Dışı sert, börek taş gibi dedi.
Börek de taş gibi kuru. Zor ısırdım.
Bilmiyorum.
Sen baktın mı tadına? Dolma pişmemiş mi?
Baktım yok gayet güzel. İçini de pişirdim hatta dedim hani ben normalde çiğ yaparım ama zaman aşımı hani burada yemek programı saati uygun olmadığı için pişirdim.
Yine bakayım. Pişmemiş, sert. Benim patlıcanım sert. Bu Kadir Bey bakın isterseniz sert benim patlıcanım.
Allah. Bilmiyorum.
İçi de bak.
Bayağı bir şaşırdı Leyli Hanım Hanife Hanım'ın yorumuna.
Yani
İçi de kıtır. Bak yiyorum bak kıtır.
yani nasıl kıtır pilav gibi pişirdim yani hatta zaman aşımı hani şey diyerekten.
Zeytinyağlı zaten zeytinyağlıya hiç benzemiyor. Zeytinyağlı böyle olacağını bilmiyorum.
Siz yok yok siz bir yağ koyduğumu <laughs> yani görmediniz.
Ya yağ koyduğunu görmedin ama zeytinyağlı böyle olmaz. İçinde baharatı eksik, reyhan mı koydunuz, nane mi koydunuz?
Nar şey sumak sumak koydum.
Nar ekşisi, sumak yok, yok, ekşilik yok.
Evet. Var. Çok koydum.
Yok, bana gelmiyor ama. Gelmedi, yok.
3 çay kaşığı sumak,
Allah'ım ya Rabbi.
Ya var, ya
Evet.
1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı
var.
Koydum.
karabiber, nane.
Evet.
Yani salçalı bir acısı da yok fazla.
Kadir Bey şahit yani. Pul şey biber salçası.
Yani şöyle lezzetli, ekşi, yağlı bir...
Ama lezzetli, ekşili değil. Yağlı bir dolma değil.
Peki Hanife Hanım ara sıcakların hiçbirini beğenmedi yalnız.
Beğenmedim.
Ve böreğe taş gibi dedi. Normalde listede çıtır börek.
Peki o zaman niye katıldık ki biz bu yarışmaya? Yani bazı şeyler yani bilmiyorum yani yorumlarınızı
Yok.
Neyi tolere etmesini bekliyorsun mesela?
beğenmiyorum. Yani yorumları bu şekilde beklemiyorum ben bilmiyorum.
Neyi mesela?
Hangi yorumu canını sıktı?
Her gelen mi yani şey oluyor? Hani
Her gelen bir şey olmuyor. Benim böreğimi böyle içi pişmemiş şey, seninki de hazır yufka, hazır yufka kabarmış ama şey yok.
mesela bak şimdi ama karşılık bak hani dün Hanife Hanım dün demiştiniz ya kısasa kısas. Onu yapmak
Kısası kısas değil.
Öyle mi geldi?
istiyor yani. Evet dün öyle demişti.
Yok.
Davet masasında peynirli börek olur mu Hanife abla?
Davet masasında peynirli börek olur da elde açım olur. Hazır yufka olmaz.
Hanife Hanım, yorumlarınızı doğru bulmuyorum. Dün siz eleştirildiniz diye bugün inadına yapıyorsunuz.
Evet.
Sen dedin ya katmerler yapıyorum neyse köyler.
Evet.
Hani nerede?
Evet. Şimdi ben yani menüme göre ayarladım.
Olmaz işte öyle.
Dünkü söylemlerine bakarak.
Tutup da
Dünkü söylem.
katmer yapsaydım o zaman da ne alaka katmer diyecektiniz.
Ne demek ne alaka olur mu?
Yok canım. Şimdi tatlı mı açma, katmer açma zaman nerede?
Oklavaları konuşturacaksın. Bu program öyle.
Zaman nereden alacağım ben zamanı?
Oklavaları konuşturacaksın.
Peki
Konuşturdum ben.
Hiç
Ceylan Hanım hangi yorumuna
Konuşturdum.
konuşturmadım.
katılmadınız Hanife Hanım'ın?
Peynirli börek olup da hani Davet masasına yok, davet masasına uygun değil.
El açması olsun.
Evet, el açması olsa davet masasına uygun dediniz ya, o konuda yani bu peynirli börek olduğu için hani bence bir davet masasına uygun değil. Tamam, su böreğinde evet, su böreği genel olarak da peynirli yapıldığı için olur ama ben normal bir böreği peynirli olarak kabul etmiyorum.
Nasıl kabul etmiyorsunuz normal böreği?
Davet masasına uygun değil yani, onu demek istiyorum.
Ha. Evet.
Peynirli olması.
Yani el açması da olsa, hazır da olsa peynirli böreği davet masasına uygun bulmuyorsunuz.
Bulmuyorum.
Kıymalı mı buluyorsunuz?
Yani kıymalı ağır böyle olması lazım ya da yani hiç koymaması zaten daha bir bol gözüksün istemiş herhalde. Sırada bana gelmişken konuşayım.
Peki el açması bekliyor muydunuz Leyla Hanım'dan?
Devam edeyim. Evet, zaten hani bol gözüksün diye göz koymuş böyle hani meşakkatli gibi gözüksün ki menüm bak daha iyiydi.
Yani peki tek bir biber koysam tabakla getirseydim o zaman da ne diyeceydiniz bilmiyorum.
İki tane biber koyardınız. Bir de
Ay bunun yanına bir şey olamaz mıydı? Yani insanoğluyuz hepimiz bunu yapıyoruz.
hayır, değil, değil, değil.
Evet.
Dün Hanife Hanım'ın mesela ara sıcağına hiç dedik mi sadece neden börek diye?
Ama Haydar için neler söylediniz?
Ama o da fazla dedik bak onun içinde.
Hayır.
Haydariye de fazla dedik.
Yani Haydari bir yoğurt. Ha benim şu yoğurtu koymuşum ha Haydari.
Haydari olmasa da olurdu, bu zaten başlı başına bir ara sıcak olduğunu söyledik, hatırlayın. Ve onun dışında zaten börek olmamış, hazır yufka kesemedim de.
Olabilir yani hazır yufka.
Ve siz dolmada evet Hanife Hanım'a katılıyorum. İçinde neden içinde biraz sertlik var? Çünkü çok doldurmuşsunuz.
Sert işte çok dolmuş.
Dolma geldiğinde dolmayı bilirsiniz az doldururuz ki üstünü kapatırız.
Hayır, hayır. Ama ben pişirdim.
Dibinde kalır bu. Pişince de pişme ama olabilir bakın.
Ben normalde bak çiğ yaparım işini, yarım doldururum ama şimdi zaman kısıtı olduğu için
Leyli Hanım zaman da kısıtlı olsa siz bunu pişirseniz de çok doldurmuşsunuz. Bu dolma bu kadar dolmaz.
ilk yapmıyorum yani ben bunu.
İkincisi içinin ekşisi, bu bol ekşili.
Ben ilk yapmıyorum. Ama baharat hakkında size açıklama yaptım. Hani iftar oruçluyum dedim.
Bol ekşili olabilir.
Dur.
Hani
Ceylan Hanım'ın yorumu bitsin, öyle açıklama yapalım. Buyurun.
Bol ekşili olması gerekiyordu ve ekşisini hiç alamadım. Ve benimki aşırı yağlı geldi. Yani yutmakta gerçekten çok zorlandım ki böreğimin altı da tamamen yağ içinde.
tam tersi Hanife Hanım kuru diyor.
Bana da bir ama ben şu anda dolma için diyorum.
Börek için demiyor, dolma için diyor.
Yani
Dolma için hani kuru demişti.
ben önümdeki tabağımı konuşuyorum şu anda
O börek için söyledi.
Ya dolmaya da dedi.
ve benimki çok yağlıydı. Yutmakta gerçekten çok zorlandım ki yoğurttan aldım. O hafifletti biraz.
Dolmanın kuru mu olması gerekiyordu?
Ya hayır ama bu kadar yani bu kadar çok yoğun yağlı olması beni rahatsız etti.
Ama dolma yağlı
Baharatı da eksik zaten.
Şimdi baharata geleceğim Hanife abla, bitirsin.
güzel oluyor yani. Kuru olunca da kuru.
Ekşisi işte.
Yağ konusunu tartışalım. Yağ, bu kadar yağlı olması normal mi?
Benimki bakın kimseninkinde o kadar yağ akıcı bir yağ yok yani.
Yani dolma yağlı olmasın. Zeytinyağlı dolma yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.